Demircilikten hükümdarlığa ulaşan Göktürk hükümdarını biliyor muydunuz? Bumin Kağan, Cücenlerin yani Avarların hakimiyetinde yaşayan, demircilikle uğraşan biriydi. Demirciliğin Türkler nezdinde gelişmesi onların çok iyi silah yapabilmesine ve savaşçılık tekniklerinin gelişmesine vesile olmuştu. Bu sebeple Avar ordularında da büyük bir önem teşkil ediyorlardı. Tarih milattan sonra 546'yı gösterdiğinde Töles boyları birleşip Avar Hakanı Anahuan'a isyan etmiş, Bumin ise birliklerini toplayarak Töles boylarını hakimiyetine alıp bu isyanı bastırmıştır. İsyanın bastırılmasıyla gücü artan hükümdarımızın Avar Hakanı Anohan'dan kızını istemiştir. Anohan ise ona hitaben "Sen demirci bir kölem, benim kızımı hangi cesaret ve cüret ile isteyebilir?" diyerek onu aşağılamış, Bumin ise bunu söyleyen elçiyi öldürmüştür. Bunun üzerine savaş başlatan Bumin, Tölesleri de kendi safına çekerek Avarlara büyük bir darbe vurmuş ve onları yıkmıştır. Anohan ise bu yenilginin ardından intihar etmiş. Böylelikle Göktürk Devleti Bumin Kağan önderliğinde resmen milattan sonra 552 yılında kurulmuştur.